Şifacılıktaki hünerini Çağrı Bey'i iyi etmenden biliriz. Oba halkı da hayli metheder seni. Sadece şifacılığın değil, zeybek oyunundaki maharetin de obanın dilindedir. Hastalığımdan dolayı ben göremedim ama Alparslan'la karşılıklı oyununuzu görenler dağın dağa yaslanması, bülbülün güle seslenmesi gibiydi der. Görmek bana da kısmet olur belki. Süleyman'ım gibi onu da kendi elimle evlendirmeye ahdim var. Kızım ben seni Alparslan'ıma çok yakıştırırım. Allah da yakıştırsın.
Allah elbet ona yakışanı verecektir Selcan Hatun. Ama benim gönlüm doludur.